Lezzetli çorbamızı yapmaya başlıyoruz. 1 su bardağı kırmızı mercimeğimiz var. Yarım fincan pilavlık bulgurumuz var. Yarım fincan pirincimiz var. 2 diş de sarımsağımız var. Şimdi bunlardan size efsane bir çorba yapacağım. Ne yapıyoruz? Ocağın başına mercimeğimizi ocağa koyduk. Ocağın altını yaktık. Tabii ki önce güzelce bir yıkadık, süzdük. Bol suyla bunu bir haşlayacağız. Tam haşlanması yaklaştıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Hemen mercimeğimizin kapağını açıyoruz. Şöyle bir göstereyim. Mercimeklerimiz patladığı gibi bu olmuş demektir. Daha fazla bunu haşlamayacağız. Bu çorbanın özelliği o. Yarım fincan bulgur. Yarım fincanda ne yapıyoruz? Pirinç ilave ediyoruz. Bunları abartmayacağız. Sonra başımıza bela olur. Şöyle bir karıştırıyoruz. Altını kapatıyoruz. Aynı pilav demler gibi bunu demlenmeye bırakacağız. Çorbanın meyanesini yapmaya başlayacağız. Tenceremizin dibi şöyle gördüğünüz gibi kuru olacak. Hemen içine ne yapacağız? Tepeleme bir tatlı kaşığı un atacağız. Bu ölçüler 5 kişi için. Unumuzu önce ne yapacağız? Yağsız bir şekilde kavuracağız. Ta ki un kokusundan, hamur kokusundan ekin kokusuna gelene kadar. Rengini de fazla kaybetmeyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi hafiften rengini kaybetmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi ne yaptı? Hafiften rengini atmaya başladı. İstediğimiz kokuyu elde ettik. Şimdi yağ oranını göstereceğim. Yağımız içindeki unu karıştıracak kadar olacak. Daha fazla olmayacak. Şimdi o kıvamı göstereceğim. Daha sonra yağ kullanacağımız için yağı biraz az atıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi içinde unun tamamı kaybolacak. Unu bu çorbada biraz az kullanıyorum. İçine kattığımız malzemelerden dolayı. Tekrar bunu kavurmaya gerek yok. Unumuz çiğden kavrulduğu için. Tepeleme bir tatlı kaşığı salça atıyoruz. Salçamızı da iyice kavuracağız. Midemizde yanma, ekşime yapmasın diye. Salçamız kavruldu. Şöyle bir ne yapıyoruz? Soğuk su ilave ediyoruz. Soğuk su hem toplanmasını önler, hem daha lezzetli olur, hem de salçamızın rengi daha güzel çıkar. Şimdi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi pirinçlerimiz pilav gibi demlendi, bulgurlarımız demlendi. Hemen içine şöyle döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Ocağımızın altını iyice yaktım. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen kenarda ne yapıyoruz? Arkadaşlar şöyle kenarda gördüğünüz gibi hemen bir yağ yaktım. Çorbamızın nanesini içine atıyorum. Naneyi tabanından vermedim ki lezzeti, aroma kokusu daha güzel çıksın diye. Eğer tabanından salçayla beraber kavurmuş olsaydım çorba nanenin kokusunu boğardı. İstediğimiz lezzeti, kokuyu bulamazdık. Çorbamız kaynadı. Hemen şöyle tuzunu atıyoruz. Bu çorbanın olmazsa olmazı neyi? Pul biber ve karabiber. Şöyle pul biberi biraz daha fazla atıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Şimdi naneyle buluşturacağız. Hemen şöyle alalım. Nanemizi yaktık. Çorbamızla buluşturalım. Sarımsağını atıyoruz. Sarımsağı en son atmamın sebebi aroma kokusunun daha güzel çıkması, lezzetinin daha güzel çıkması. Bir de tabii ki sarımsağın daha sağlıklı olanı yemeğe en son katılandır. Şimdi çorbamızın altını kapatıyoruz. Bir 10 dakika dinlendireceğiz. Sunuma geçeceğiz. Ezogelin çorbamız hazır. Şöyle bir gösterelim. Ezogelin çorbası içeceksen kesinlikle şu görüntüyü yakalaman gerekiyor. Bu işe gönül vermiş olan arkadaşlar inşallah bu videoyu izliyorlardır. İyi izleyin, sağlam takip edin. Kesinlikle hiçbir yerde mahcup olmazsınız. 5 kişilik malzeme listesini açıklamalar bölümünde yazacağım. Instagram'da Ahmet Şef YouTube diye sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.